Günün sorusu şu. Sevgilin seni bir erkekle mi yoksa bir kadınla mı aldatsa daha çok zoruna gider?
Bir kadınla tabii ki de.
Bir erkekle aldatsa daha çok zoruma gider.
Ya bir kadını hem cinsinle aldatıyor seni, ne kadar kötü bir şey. Yo, olabilir, tercih meselesi yani. Belki de
Ben gay olduğunu öğrensem daha çok üzülürdüm.
Yok, üzülmem ben. Toplum baskısı yüzünden belki benimle birlikteydi. Ne güzel tercihlerini öğrenmiş olurum. Ama bir kadınla aldattığını düşünsene.
Bence o senin e, ego tatmininle de alakalı. Başka bir kadını kendine rakip olarak görüyorsan hani kıskançlık ya da hani üzülürsün ama ben bir erkekten daha çok etkilenirim. Düşünsene o kadar uzun süre birliktesin ve sonra gay olduğunu öğreniyorsun. Üzer. <laughs>
İkisi de zoruma gider abi ama bir kadın da aldatması daha hoşuma gider. Çünkü ben de katılırım aralarına.
Kızla çok zoruma gider, erkekle desteklerim sonuna kadar. Bilmiyorum ya. Şimdi bir de benden güzelse çok kıskanırım.
Ha, ikisi de zoruma gider. Allah Allah. İkisi aynı yere varmıyor mu?
Sevgiliniz sizi bir kızla mı aldatsa yoksa erkekle mi, hangisine daha çok üzülürdünüz?
İkisine de üzülmem, hak ediyordur. Hakkı var canım. Denesin yani, belki farklıdır.
Ha, her ikisi de zoruma gider yani. Niye aldatsın ki? Aldatan aldanır sonuçta.
Sevgilin seni bir kızla mı bir erkekle mi aldatsa daha zoruna gider?
Yani ya kız kızı olsa hoşuma gider. Ama bir erkekle olsa da zoruma gider ya. <laughs> Çok pis koyar.
Sevgilisi yok.
Sevgilim yok ki.
Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Hiç olmazsa öbürüne ortak oluruz.
Sevgilim beni aldatsa ben de üçüncü olurdum.
Valla sol çaprazda karım duruyor. Hani o yokmuş gibi cevap versem herhalde erkek derdim ya, erkek de aldatmasın derdim herhalde. Kadın daha masum görünüyor ya. Ne diyeyim şimdi?
Bir erkekle aldatsa zoruma gider.
Neden?
Çünkü çükü var. Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Sevgilim yok zaten.
Allah'ım ya abi, ne tür sorular abi bu. <laughs> Çok ilginç yani. Abi yani şimdi abi tabii ki erkekle ya. Ya o da o da bir o da bir tuhaf yani. O da bir tuhaf bir şey de. Ya ikisi de tuhaf da tabii ki ya kötünün evet iyisi olmuş oluyor yani.
İkisi de aynı varlık olduğu için ikisi de hatalıdır, ikisi de yanlıştır.
Was ist für dich schlimmer? Wenn deine Freundin mit einer Frau fremd geht oder eher mit einem Mann?
Natürlich, wenn meine Freundin mich mit einem Mann betrügt. Ist viel schlimmer.
Ee, bir erkekle aldatırsa benim için daha kötü olacağını söyledi.
İkisine de üzülmem. Çeker gider kardeşim, çok da umurumda. Ha.
Yok ki.
Yani aldatmamasına daha çok üzülürdüm ama şey aldatmasına fark etmez aldattıktan sonra.
Erkeğe daha çok üzülürüm herhalde. Çünkü gay seneden benimle çıktı yani.
Um, ne diyeyim ben? <laughs> Biraz sahip, sahip bir soru oldu ama. <laughs> Zor bir soru oldu ya. Şimdi zor bir soru oldu da.
Ya ne diyeyim ki, yardım edin evet arkadaşlar. <laughs>
İkisini de kabul etmezdim.
Yani kızla aldatsa daha çok üzülürdüm. Erkekle olsa saygı duyardım. Ülke iyi yerlere gidiyor derdim.
Kızla aldatsa daha çok üzülürdüm ya. Değişik gelirdi. Daha önce karşılaşmadım böyle bir durumla.
Erkekle aldatsa daha üzülürdüm. Neden? Çünkü E T T değmiyor. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok yani. Plastik benim için kafi yani, hiçbir sıkıntı.
İki türlüsü. Sonuçta aldatmak.
Çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli bir soru.
Sen cevapla fark.
Yani bir, şimdi erkek erkeği anlamam, kadın apayrı bir şey yani. Yani şey yani bu, İslamiyet'te böyle bir şey yok. Ama bunu bilmiyorum, kabul edenler var mı yok mu? Bana göre bana göre ben etmem yani.
Kadınla aldatsa daha.
Neden?
Kadınla, çünkü ben de onu aldatmak isterdim belki.
İkisine de üzülürüm ya.
Neden?
Eğer gönül ilişkisi kuruyorsa özellikle ikisine de üzülürüm. Ne fark eder?
Ya ne biçim soru lan bu?
Erkek de ya. Bilmiyorum. Hem cinsim olduğu için kadınla aldatsa o kadar zoruma gitmez.
İkisiyle aldatsa üzülürüm tabii ki. Erkekle daha çok herhalde. Yok, o kadar değmez. Erkek olunca daha bir koyar.
Yani aldatmanın bir şeyi yok. Fark etmezdi benim için yani.
Hiç aldatmasın abi. İkisi de zoruma gider. Öyle şey olur mu? Erkekle aldatırsa daha çok zoruma gider.
Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Yani demek ki benden hoşlanmıyormuş başkasına gittiğine göre. Evet, o da var. Demek ki benimle sadece öylesine konuşuyormuş.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.